Selamlar Las Vegas kanalının değerli izleyenleri. Bugün sizlerle beraber temel serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünkü coin'i inceleyeceğimiz coin de yine canlı yayınlarda sorulan coinlerden bir tanesi. Ee, takipçilerimizin isteklerini kırmamak için hızlı bir şekilde coinleri incelemeye çalışıyoruz. Evet, hemen şöyle çıkış tarihinden başlayalım. iki bin yirmi birde çıkmış bir coin. Ee, ne orta yaşlı, ne yaşlı ne çok genç. Fakat e, fiyat endekslerine baktığımda çok değişik günler görmüş gibi gözükmüyor. Son zamanlarda güzel bir sıçrama yapmış ama yine de kur seviyesine tekrar geri gelmiş. Tabii ki piyasadaki her coin gibi. O yüzden buna olumsuz yönde bakamayız. Çünkü piyasamız yükselen bir piyasa gibi olmuyor şu an. Gerçi e, dün ve bugün biraz yeşillendi ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Evhama kapılmamak lazım. Evet, Ethereum ağındaki aslında şöyle bir taglarına bakalım, bu arkadaş neymiş. Ee, bir Ethereum makinelerini kullanıyor. DApp Chain. Bir A tokeni bu. Evet, şöyle yirmi sekiz bin yüz doksan altı holders'ımız var Ethereum ağında. Şöyle holder sayılarına gidelim. Market cap'imize bu arada bir bakalım. Market cap'imiz beş nokta seksen iki milyon dolar. F D V'miz beş nokta seksen altı milyar dolar. Evet. Şu cüzdana bir bakalım, bu arkadaş kimmiş. Çünkü artık kilit açılımları kalmamış. Ee, bunların hepsi muhtemelen canlı cüzdanlardır. Yani gerçek birisine ait olan cüzdanlar. Fakat bu öyle durmuyor. Bu başka türlü gibi duruyor. Aynen öyle. Bu gerçek bir cüzdan değil. Yani proje sahiplerinden birine ait gibi duruyor. Peki diğer cüzdanlarda da görüntü öyle mi? Hemen şöyle ikinci cüzdana bakalım. Şuradan şunu kapatalım. Evet, burada hmm, neden böyle bir şey gösteriyor? Transfer ekranını gösteriyor bize. Oldura tek, Allah Allah. Adamın cüzdanı. Yo, adamın cüzdanında da değiliz. Transfer kısmını bize holders olarak gösteriyor. Ve yenileyelim sayfayı. Holders'larına tekrar gelelim. Evet, şurada da bir e, bu cüzdan aynı başlıyor. Muhtemelen yine bir proje cüzdanı olma ihtimali yüksek. Zaten gördüğünüz üzere dört yüz gün önce en fazla içine aktarılmış. beş tane token oldu. Aynen öyle. Bu da proje ile alakalı bir cüzdan. Bunda da sıkıntı yok. Zaten diğer cüzdanlar da yavaş yavaş azalıyor. Şöyle ilk üçüncüye de bakalım.
Evet, üçüncü cüzdana da baktığımızda bu da projeye ait gibi duruyor. Eğer uyuyan bir balina değilse aynen öyle. Evet, ilk üç cüzdan yine projenin e, kendi topladıkları miktarlar. Şuradan, şuradan bir de şuraya bakalım. Mesela bu kimmiş? Bu tehlikeli bir miktara sahip değil ama mesela baktığımızda altı milyon dolarlık. Bunlar ağda duran paralar da olabilir. Bir ağ token olduğu için ama ağda duran para cüzdanda gözükür mü? N F T ve Web üç entegrasyonu için de kullanılıyormuş bu arada bu coin. Web sitesine de bakacağız birazdan. Tabii ben şuradaki bu çelişkiyi anlamadım. Neden böyle? Yanlış da bilgilendirmek istemiyorum. O zaman bunların tutucularında büyük ihtimal sadece cüzdanları da bundan bulunuyor. Çünkü her cüzdanda öyle. Yani o zaman ilk başta dediğimiz proje cüzdanları da aslında gerçek bireye ait konumuna geçti. Şunları gördükten sonra. Aynen öyle. Yukarıdakiler de gerçek insanlara ait fakat çok zararsız miktarlar zaten yüzde altı. Bizim için çok da önemli değil. Ethereum ağında hiçbir sıkıntı yok. Bir de B N B ağında bakalım. B N B ağındaki holder sayısı da Ethereum'la neredeyse eşdeğer. Toplamda da altmış bin holder'sı var neredeyse bu arkadaşın. Pardon. yirmi altı, yirmi dört daha elli. Evet. Şurada ama baktığımız zaman e, Ethereum ağında on altı milyon yüzde altı iken burada yüzde yirmi dört gösteriyor. Yani bizim için risk teşkil etmiyor. Yüzdelik oranı ne kadar yüksek olsa da cüzdanın içindeki miktar, e, az olduğu için sıkıntı yok. Ama bakın mesela bu gerçek bir insanoğlu. Gördüğünüz üzere AIOZ'dan var, Alice'den almış, Alpha'dan almış vesaire vesaire birçok tokenden almış. B N B ağındaki holders'larında da sıkıntı yok. Holder sayılarında da aslında biraz daha güzel olabilirmiş. Çünkü şu ranktan en azından bir yetmiş bin ve üstü beklerdik. Ama elli bin holders'da gene sıkıntı değil. Yani elli bin kişi bunu almış ve cüzdanında tutuyor. Milyon dolarlardan dolarlara kadar sadece. Şöyle bu arkadaşın max supply'si bulunmuyor ama bu arkadaş web sitesinde bunu bize açıklayacaktır. Neden max supply'si bulunmuyor? Evet, sen nesin şimdi? Ben diyor Depin'im. Web üçte bir Depin'im. Yapay zeka. Depin ve yapay zeka.
E V M'de kullanılıyorum diyor. Ethereum'un hoşuna gidecek şeyler bunlar. Merkeziyetsizlik nasıl çalışır? Blok zinciri ve bir geliştiren hı hı. Ethereum Cosmos ağlarında, evet. Aynı oluşan küresel hı hı. Gelişim yol haritası. Buradan tamamladığı şeyler federasyon ödenme. Şimdiye kadarki yolculuğumuz sekiz yılı aşkın. sekiz yıllık. Hmm. iki bin on dörtte ne yaptınız? iki bin on yedide araştırma yaptınız. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda adamlar projeyi piyasaya sürene kadar tamı tamına bir, iki, üç, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sene uğraşmışlar piyasaya sürene kadar projelerini. Gerçekten tebrik ederim onları. Şimdi tamam da sen açıklasana bize kendini. Sen nesin? Ben projeyi araştırdım video yapmadan önce de o araştırdıklarımı burada kanıtlamak istiyorum web sitesinden. Fakat web sitesinde de yani tamam yapay zekasın evet ama iş o iş o o o o o o o şu çok güzel. Şu mükemmel ötesi. Bu o futbol takımını da almışlar. Bu da iyi. Bu da iyi. Vallahi helal olsun. Çok sağlam destekçiler ama destekçileri burada göremememiz kötü oldu bizim için. Destekçilerimiz de güzel. Ee, ekosistemimiz geliştirici aktarımda falan. Merkezi olmayan yapay zeka hesaplaması. Adam işte merkezi olmayan yapay zeka yapmış. Ben size şöyle araştırdığım bilgilerden söyleyeyim. Çünkü web sitesinde e, white paper gibi bir şeye ulaşamadık şu an maalesef. Bu da bizim için bu arada olumsuz bir şey. Şuradan peki belgeleri keşfedin diyor. Bu bize... Aha, tamam. Tamam tamam bulduk. Hakkında. Sen nesin? Ee, merkezi olmayan. Bakın şurada kendini açıklamış aslında. Web üç depolama, merkezi olmayan yapay zeka hesaplama, canlı yayın ve isteğe bağlı video için insan gücüyle çalışan kapsamlı bir altyapı çözümüdür. E, bir yapay zeka cümlesinde şunu görmek biraz üzdü beni ama yine de çok problem değil. Dijital içeriklere yönelik doymaz bilmez küresel iştah büyümeye devam ederken dijital manzara dönüştürücü değişimi geçiriyor. Hı hı, hı hı. Web iki depolama alanında tamam. Bu arada yenilikleriyle cart curt.
Peki blockchain özeti. Kozmos'un sağlamlığını Ethereum sanal makinesi oyunlarını bir araya getirir. Minimum ücretlerle yüksek işlem hacmi ölçekleme. P iki P ev iş hizmetleri. Tek bir hata noktası yok. Veriler dünya bilginin bozulmadan yüksek hızlı erişim, ölçeklendirilebilirlik, şeffaf fiyatlandırma, kullanım örnekleri. Nelerde kullanılıyorlarmış? Medya, eğlence şirketleri, e-ticaret, merkezi olmayan uygulamalar, blockchain projeleri, sağlık ve tıbbi, veri odaklı girişimler, bulut hizmetleri sağlayıcısı. N F T açısından da N F T kategorisinde de kullanılıyormuş. N F T oyunları, N F T pazar yeri platformları, Metaverse uygulamaları gibi birçok alanda da hizmet veriyor. Temel özellikleri merkezi olmayan yapay zeka pazarı. Arkadaşlar bu arkadaş şimdi ne diyor bize biliyor musunuz? Ben diyor ki ağımı geliştiriyorum diyor. Benim ağım diyor merkeziyetsizlik, yapay zeka kullanıyor diyor. İşte diyor ağımda diyor bu tokeni diyor kullanabilirsin diyor. N F T'lerde diyor bu tokeni kullanabilirsin diyor. Veya diyor içerik oluşturabilirsin çeşitli platformlarda benim e, şeylerimi kullanarak diyor. Ödeme yöntemi olarak da diyor benim coin'imi kullanabilirsin diyor. Reklam ödemesi ve premium içerikler de sunuyorlarmış. Staking hizmeti de var pasif gelir açısından. Yani adamlar biraz değişik. Ya tutmuş mu piyasada? Tutmuş ve e, çok eskiden beri çalıştıkları için şu an güzel bir ilerleme kat etmişler gibi duruyor. Bu arada katman bir ağında. Evet. Amacını anladık. Şöyle bir delist olduğu marketler var mı? Ona bakalım. Çünkü bayağıdır piyasada illaki bazı marketlerden delist yemiştir. Hangilerinden delist yemiş? Bunlar önemsiz. Bu marketler çok da. G T O'da E T H Coinbase delist yemiş. İşte bu çok kötü. Coinbase delist yemesi e, bizim için çok kötü bir oran. Ha, delist edildikleri gibi e, tabii ki geri de alabiliyorlar ama yani şu anlık bizim için çok olumsuz bir durum oldu bu.
Coinbase deliste. Peki Coinbase'de başka paritede var mı? Allah'tan var, tamam. Bu onun olumsuzluğunu azaltan bir şey. Dolar paritesinde var. Güzel, bu azımsanacak bir şey değil. Çünkü Amerika'da gerçekten U S D T dışında U S D dolarla sadece alınan coinler de bayağı yüksek hacim getiriyor. Onun dışında market seçeneklerimiz gayet güzel. Binance'i görmedik burada. Binance gitsin Fartcoin listelesin. Trump listelesin. Bunu listelemesin. O mu kaybeder? Biz mi kaybederiz? Bilemeyiz. Evet. Deliste olduğu marketlerde de sıkıntı yoktu. Yani en azından U S D paritesinde olması o açığı örttü. Bir de şu web siteye girelim. Ben Twitter'ı yine halletmeyi unuttum. Kusura bakmayın. İnşallah yine böyle saçma sapan uyarılar çıkmaz karşımıza. Heh, tamam. Evet. yüz yedi bin takipçimiz var. Peki aktif miyiz? O iki saat önce on Şubat'ta. Ee, heh, iki saat önce on Şubat'ta geçtiğimiz postlar var. on Şubat, yedi Şubat, beş Şubat. Ya bunlar gayet aktif bu arada. Yani ard arda gün gün adamlar ne atacak? Yani adamlar her gün ne atacak ki? Gayet güzel aktifler bak. iki gün sonra bir şey daha atmış. Bir gün sonra atmış. İki gün sonra atmış. Üç gün sonra atmış. En sonunda iki saat önce atmış yani. Ne adam her gün ne anlatacak bize yani? Tamam işte <laughs> geliştiriyorlar projeyi. Güzel, sosyal medya tarafı da güzel bizim için. En azından sosyal medya tarafının anladığımız şu: adamlar projesine hala sahip çıkıyor. Hala üstünde çalışıyor. Ve yatırımcı kitlesi de onları izliyor, takip ediyor. Evet, bu sitede işimiz bitti gibi gözüküyor. Ne yaptık bu sitede? Holders'larına baktık. Bir sıkıntı göremedik. Marketlerine baktık. Coinbase, e, U S D paritesinden olduğu için o açığı biraz örttü. Web sitesine baktık. Gayet sadeydi. E, göze hoş geliyordu. En azından ne yaptığını bize bir anlatabiliyor. White paper'ına da ulaştık. Sıkıntı yok. X sayfası da gayet güzeldi. Sosyal medyası. E, buradan da anlayacağınız üzere bu yüzden herhalde max supply yapmamışlar. Staking hizmeti sundukları için veya ödeme yöntemi yaptıkları için. <clears throat> Peki şimdi max supply'leri yok. Burada bizim için önemli etkenlerden biri de ne oluyor? Coin Market Cap karşılaştırması. Bakalım Coin Market Cap'te nasıl bir açılım yapmışlar bu arkadaşlar. AIOZ Network.
Bugün güzel yükselmiş. yüzde yirmi iki artmış. Piyasa yeşile dönünce piyasaya tepki vermiş arkadaş. Arkada kalmamış. Evet, bilgiler yükleniyor yine. Bilgiler sanki en önemli, en şey bilgileri indiriyor. Bu kadar uzun sürüyor. Ben de anlamıyorum bazen. Geldi grafiğimiz. Şöyle tüm zamanları aldık grafiğimize. Logaritmiye de aldık. Daha güzel bir görüntü oluşturması açısından. Evet, şu an fiyat grafiğimizi aklımıza yazıyoruz. Yazdık. Geliyoruz, market cap'e basıyoruz. Evet. Biraz farklılıklar var gibime geldi. O yüzden bir daha basalım şöyle. Hmm, yok. Tamam. Farklılıklar yok. Aynen öyle. Yok yok, sıkıntı yok. Mesela fiyat buradayken fiyat buradayken ki market cap'le şuradanki market cap aynı. Fiyat da aynı. Güzel, kilit açımların hakkında da bir sıkıntı yapmamışlar. Bir de artık e, son iki videoda göreceğiniz üzere buradan bakıyoruz. Burası bizim için bir kriter değil ama e, aldığı yatırımcılar şu an zararda mı? Eğer tabii ki sitede coin varsa kar, karda mılar? Onlara bakıyoruz. Şimdi yazalım coin'imize. Var mı? Yapma be. Şöyle yazalım bir de. Yok. Evet, bu coin'imiz burada yok maalesef. O yüzden hmm, şöyle yazsak ama böyle de hepsi çıkar. Tüm networkler çıkar. Peki şöyle yazsak network yok. Peki böyle yazsak yok. <laughs> Elimden çok şey geldi ama hiçbirinde cevap alamadık. Evet, e, bu temel analiz serimizin videosu da buraya kadardı. Evet, inceledik. Yanımızda sormuştu değerli izleyicimiz. Ona ithafen yaptık bu videoyu. Sizin de merak ettiğiniz coinler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya yayına gelip sorabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu like atarsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere, bol kazançlar.